Ben yaklaşık dört yıl önce fiili aday adaylığımı açıklamış, Çiftlikköy'de çalışmaya başlamıştım. Bugün nasip olursa bunu resmileştireceğim sizlerin huzurunda. Sevgili Hazirun, ben eski bir futbolcuyum. Bununla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi futbolda eğer kondisyonunuz yoksa maça çıktığınız zaman maalesef doksan dakikayı bitiremiyorsunuz. yirmi veya yirmi beşinci dakikada ciğerleriniz şişer, doksan dakikayı tamamlayamazsınız. Maalesef ki karşı rakibe de mağlup olursunuz. dört yıl olmuş benim aday adaylığım. Sevgili Mehmet Gürel dostum burada mı bilmiyorum, il başkanımız. Neredeyse onun rekorunu kıracağım artık. O benden daha önce başlıyor malum siyasette aday olmaya, aday ol, aday olmaya. Onun rekorunu kıramadım herhalde. Değerli Hazirun, Çiftlikköy'ün röntgenini çektim. Sorunlarını biliyorum. Reçetesini yazdım. Reçetesi burada. Söylüyorum size, reçetesi burada. Nasip olursa bir Nisan'dan sonra ekip arkadaşlarımla beraber operasyona başlayıp Çiftlikköy'de yaşayanlar bilir bir ilçe, diren, Çiftlikköy dirençli kentler kategorisine çıkartmayı hedefliyoruz. Çiftlikköy'de siyasi güven maalesef ki ve maalesef sarsılmış durumda. Çiftlikköy'de Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu çok iyi değerlendirip halkın güvenini kazanmalıyız. Siyasi güven, siyasi etik ve siyasi kültürü yeniden inşa etmeliyiz. Çiftlikköy siyasetinde neler yapmak istiyorsunuz derseniz bununla ilgili de birkaç başlığa toplayabilirim bunu. Sevgili basın mensupları, Çiftlikköy'de yapacağımız işler bir, sorunları beraber çözme becerisini geliştireceğiz Çiftlikköy halkıyla. İki, ezberleri bozup yeni bir siyasi dil, yeni bir siyasi umut, yeni bir siyasi kültür oluşturacağız. Toplumsal kalkınmayı ve refaha çok önem vereceğiz. Çiftlikköy halkının refahını yükseltip zenginleştireceğiz. Dar eksenli değil, daha çok toplumsal eksenli bir yönetim oluşturmayı hedefliyoruz. Yeni bir siyasi zemin oluşturup düşünme biçimini değiştireceğiz Çiftlikköy'de siyaseten. Öyle biz bize hayran, biz bize kurban siyasetini bırakıp doğrudan hizmet anlayışını sokaklara Çiftlikköylülerle beraber taşıyacağız. Siyasette, hizmette tıkanmışlıklar var. Onların hepsini ben görüyorum. Bununla ilgili formüllerim var. Bu formülleri ekip arkadaşlarımla beraber nasip olursa bir Nisan'dan sonra Çiftlikköy'e taşıyacağız.
Lider merkezli değil, ortak akıl ve çözüm odaklı iletişim mekanizmalarını gerçekleştireceğiz. Yeni siyasette yeni eksenler bulacağız. Haktan, hukuktan, eşitlikten, emekten, emekçiden yana olan bir siyaset geliştireceğiz. Benim Çiftlikköy'de siyasete girmemin sebepleri bunlar. Benim Çiftlikköy'e bir vefa borcum var. Gerçekten bir vefa borcum var. Hepimiz vefadan yana sitem etmez miyiz? Ya vefasız bir adam, vefasız bir adam. Ben Çiftlikköy'e vefasız bir adam olmak istemiyorum. O gördüğümüz Çiftlikköy beni iş adamı yapmış. Benim o ilçeye bir vefa borcum var. Çiftlikköy'de şunu yapmak istiyorum. Çiftlikköy'de yaşayan herkesin, gencinin, çocuğunun, kadınının, yaşlısının, yani bütün Çiftlikköy'de yaşayan herkesin insan onuruna yakışır bir hayat sürdüğü, gençlerin geleceğe umutla baktığı, huzurun, mutluluğun, hatta zenginliğin yaş olduğu bir ilçe istiyorum. Bununla ilgili de sloganım belli. Çiftlikköy'ü beraber yönetmeye ben hazırım diyorum sevgili dostlarım.